Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeyt. Ee, bugün sizlerle e, ben nasıl video çekerim adlı bir e, video ile <laughs> karşınızdayım. Çok videolu bir e, cümle oldu ama video güzel olacağını <laughs> zannetmiyorum. Her neyse, ben nasıl video çekerim. Size videonun altına verdiğim linkleri Google tarayıcımızın e, en üstünde olan U R L kısmına yazıyoruz arkadaşlar. E, ben hemen C T R L V diyeyim. Bunu buradan tıklıyor, tıklıyorsunuz, zaten direktman bu çıkacak. İptal edelim onu. Ee, ondan sonra çıkardığınız şeyi e, RAR'ı masa üstüne sürüklüyorsunuz indirilenlerden. Ve e, Bandicam Setup Exe'yi kuruyorsunuz buraya. Onu kurduktan sonra <clears throat> Crack'e giriyoruz. Buradaki Crack'e giriyoruz ve Crack Exe'yi açıyoruz. Evet. Açtım ben. Buraya kafadan e, bir atıyorum bir email yazın. E, veyahut da email olmasına gerek yok. Böyle de kalabilir. Sonra Crack Bandicam diyoruz. Sonra bir de Racing Bandicam diyoruz ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, ondan sonra size Bandicam'in ayarlarını göstereyim. Ee, Bandicam'i açıyoruz arkadaşlar. Ee, burada video butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra ayarlara tıklıyoruz. Burada ses kaydı yapın mutlaka tıklayın, yoksa ses kaydı yapmaz, sesiniz gelmez videoya. Ee, sonra çıktı bölümünden işte buradan bakabilirsiniz. Ben Crysis üç videosu çekmiştim. Görüntülere gidebilirsiniz. Ee, buradan J K, J P G var, yüksek kalite. P N G var. Bunlar da e, kötü kalite. Arkadaşlar ben J P G normal kaliteyi kullanıyorum. Ee, işte öyle. Ondan sonra işte buradan çıkan videoları açabilirsiniz. Mesela örnek olarak bir tane göstereyim.
Sliming Chunks'tan herkese merhaba. Ben Zeyt. Ee, bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağım.
Evet, ben böyle kafa sikerim işte.
Ee,
Her neyse boş verin. Ee, şimdi arkadaşlar e, böyle videoyu çekiyorsunuz. Videoyu montajlama işini de e, gösterebilirim ama bu videoda yapmayacağım onu. E, videoyu ben böyle çekiyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. E, gör, e, bir de unutmadan şöyle videoya bir daha tıklayın. Buradan ayarlara e, kaydet durdur kısa yolu var. Bunu shift e, buraya bir kere tıklıyoruz. Shift F ona tıklıyoruz sonra. Böyle bir şey oluyor. Buraya da aynısını yapıyoruz. Shift F dokuza tıklayarak. Tabii bunu açmanız lazım. Bu kadar arkadaşlar. Ee, Bandicam'i de böyle işte böyle video çekiyoruz. Eğer buna tıklarsanız bunu oyun videoları çekersiniz. Mesela benim Crysis çektiğim gibi ve tam ekran çekersiniz. Bu da gerçekten güzel olur. Ee, şimdi ben bu videoyu YouTube'a editleyeceğim. Hadi bakalım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Minecraft Survival videosu da yakında gelecek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.